İstanbul'da ise dün akşam Erzurum rüzgarı esti. Erzurum'un kurtuluşunu kutlayan dadaşlar gönüllerince eğlendi.
Bostancı Kültür Merkezi tıklım tıklım. Çocuk, genç, yaşlı tüm dadaşlar orada. Erzurum'un 94. Kurtuluş Yıl Dönümü kutlanıyor.
Nene Hatun'un torunlarıyla beraber olmaktan çok mutlu ve heyecanlıyım.
Biz ecdadımızı yad etmeye geldik. Acılarımızı, sevinçlerimizi yeniden paylaşmaya geldik.
Önce bar ekibi çıktı sahneye. Sonra yörenin sevilen sanatçıları. Türküler hep bir ağızdan söylendi. Sıra Teyo Emmi'ye geldi. Erzurum'un simge ismi Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin kulaklarını çınlattı.
Bu aralar çok azıtmıştı. Gittim onun yanına. Ola dedim oğlum kendin gel bak. Zaten kriz içinde Avrupa. Allah'a şükür Türkiye'mizde bir zerre bile krizimiz yok. Ne güzel eğleniyoruz bak işte.
Teyo Emmi salondakileri kırdı geçirdi.
Az önce de beni kim aradı hele değil. Amerikanya Başbakanı Obama. Ben de yalan da yok, hılaf da yok arkadaş.
Günün anısına Erzurum'a emeği geçenlere plaket verildi.
Devam edelim. İstanbul'da dün akşam Erzurum rüzgarı esti. Erzurum'un kurtuluşunu kutlayan dadaşlar gönüllerince bakın nasıl eğlendi. Bostancı Kültür Merkezi en kalabalık günlerinden biri. Merkeze tıka basa dolduranlar dadaşlar. Çocuk, genç, yaşlı herkes orada. Erzurum'un 94. Kurtuluş Yıl Dönümü kutlanıyor. Önce bar ekibi çıktı sahneye. Sonra yörenin sevilen sanatçıları. Türküler hep birazdan söylendi. Dadaşlar gönüllerince eğlendi.
Ve Teyyo Emmi çıktı sahneye. Erzurum'un simge ismi Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin kulaklarını çınlattı.
Bu aralar çok azıkmıştı. Gittim onun yanına. Ola dedim oğlum kendin gel bak. Zaten kriz içinde Avrupa. Allah'a şükür Türkiye'mizde bir zerre bile krizimiz yok. Ne güzel eğleniyoruz bak işte.
Teyyo Emmi esprileriyle salondakileri kırdı geçirdi.
Az önce de beni kim aradı hele değil. Amerikanya Başbakanı Obama. Ben de yalan da yok, hılaf da yok arkadaş.
Günün anısına Erzurum'a emeği geçenlere plaket verildi.